Aynı modeme bağlıyız, tekrardan söylemeyi unutmayalım. Tekrar aynı anda ateş etme tuşuna basacağım. Yeni bir videodan selamlar dostlar. Bu videomda sizlere iPad mini 5 ile iPhone 11'in PUBG Mobile testini ve oyun esnasında hangisinin daha stabil, yani daha akıcı oynattığını göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bir önceki videomun yorumlarında abi Asus ROG Phone daha iyi, işte Redmi Note 8 Pro da 60 FPS veriyor, o daha mı iyi tarzında çok yorum gördüm. Sizlere onların da cevabını vereceğim. Şimdi fazla lafa koyulmadan oyunu hangisinin daha hızlı açtığına bir bakalım. Arkadaşlar iki cihaz da aynı modeme bağlı. Şimdi aynı anda basalım bakalım hangisi daha hızlı açacak. Evet, aynı anda bastım. iPhone 11 sanki bir tık daha hızlı açacak. Yükleniyor ekranında. Evet, iPhone 11 açtı. Ardından iPad mini 5 açtı. iPhone 11 iPad'e göre PUBG'yi 2 saniye gibi bir sürede daha hızlı açtı. Evet arkadaşlar, iki cihazda akıcı ayarlarda 60 FPS veriyor. Yalnız iPhone 11 HDR moduna kadar 60 FPS verirken iPad mini 5 dengeliye kadar 60 FPS veriyor. İkisi de Ultra HD destekliyor. Ve ikisi de Ultra HD'deyken 45 FPS veriyor. İkisini de Ultra HD ayarlarda deneyimledim. İkisi de acayip kasıyor. Yani Ultra HD modunda oynamanızı kesinlikle tavsiye etmem. Şimdi bir de ikisi de zaten şu an yan yana gördüğünüz gibi. Oyunu başlatalım bakalım hangisi bir numara olacak. Onu da çok merak ediyorum. Evet. iPhone 11 gördüğünüz gibi bir numara oldu. iPad'de 2 numara oldu.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, iki cihazı da karşılıklı koydum. Şimdi ikisiyle de ateş etme tuşuna aynı anda basacağım. Bakalım hangisi daha stabil, onu görmüş olacağız. 4 tur olacak bu işlem. İlk silahımız da G36C. Bakalım hangisiyle daha iyi olacak. Şimdi basıyorum ikisi de aynı anda. İkisi de aynı modeme bağlı bu arada.
İlk turu iPad mini 5 aldı. Şimdi farklı bir silaha geçeceğiz. AKM verdi şimdi. İkisi de aynı modeme bağlı bu arada. Hemen gidelim yanına. Evet. İkisinin de kaskı yeleği falan da aynı, yanlış anlaşılma olmasın. Tekrar karşılıklı koydum. Eğimi de aynı yere vereyim. Tekrar. Ateş etme tuşuna tekrar aynı anda basacağım. Bu sefer AKM var elimizde. Şöyle basayım. Evet. 3, 2, 1. Evet. Yine iPad aldı. Şimdi 3. tur elimizde QBZ var. Tekrar gidelim. Arkadaşlar bu cihazın stabilitesini belli eder. Onu da söyleyeyim. Evet. Şöyle. Eğim alalım. Elimizde QBZ var. Aynı modeme bağlıyız. Tekrardan söylemeyi unutmayalım. Tekrar aynı anda ateş etme tuşuna basacağım. Evet. Yine iPad aldı. Artık son turdayız. Yani 4. tur. M762 verdi bu sefer. Bu cihazın stabilitesini belli eder arkadaşlar. Videonun başında söylemiştim. Hangisi daha stabil olacak diye. Evet, dürbünümüzü açıyoruz. Eğimimizi alıyoruz ikisiyle de. Evet. Tekrar ateş etme tuşuna aynı anda basacağım. Şöyle kapatalım. Evet. 3, 2, 1. Evet. Yine görmüş olduğunuz gibi iPad mini 5 aldı. Arkadaşlar bu yaptığım testi tüm Android telefonlarda yapın. Karşısına bir iOS cihaz koyun. Videonun başında da bahsettiğim olay. İşte siz çok sormuştunuz. Redmi Note 8 Pro mu? İşte Asus ROG Phone daha iyi iPad mini 5'e göre. iOS'un stabilitesi bir başka. Bunu da görmüş olduk. Evet dostlar, testimiz bitti. Biraz önce AKM turunda aim'in kaydığını fark ettim. Zaten 3 turda da kazanan taraf iPad olmuştu. Muhtemelen AKM turunda da alan taraf iPad olurdu. Şimdi size şunu söylemeliyim, bu kısmı iyi dinleyin. Eğer ki oyun için bir cihaz alacaksanız size kesinlikle iPad mini 5'i öneririm. Ama Daima yanınızda taşıyacaksanız boyutundan dolayı iPhone 11 size daha rahat gelir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar bölümüne merak ettiğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.